Ay, ben sizin o günaydın diyen dillerinize kurban olayım, ha! Adile teyze, bugün çocukları akşama kadar bırakabilir miyim? Fabrikada fazla mesaiye kalacağım da mümkün mü? Aa, mümkün mü ne demek evladım? İstersen yatıya bırak, <laughs> yatak yoksa koyun koyuna yatarız kuzucuklarımla, öyle değil mi, <laughs> Anne, kalalım ne olur! Kalalım anne, <laughs> Sağ olun Adile teyze, Allah sizden razı olsun. Ne bu? Hı? Şey acaba çok emeğin geçiyor da. Sakın ha. Ben bu işi para için yapmıyorum evlat. <laughs> Rahmetliden kalan maaşım bana yetiyor da artıyor bile. Evet Allah Şaban da çok iyi çalışıyor. Bizim paraya değil. Böyle aklı başında uslu çocuklara ihtiyacımız var. Hadi bakayım zarfı sok Doğru işine. Sağ ol Adile teyze. Güle güle yavrum. Siz kahvaltı ettiniz mi bakayım? Ettim. Hah, Hadi bakalım doğru oynamaya. Tut abinin elinde. Ben de geliyorum. Hadi. <laughs> hadi yavrum, hayırlı işler. Demek ki işe çıkıyorum. Hadi bakalım gelsin paralar. Geliyorum. Nereye ayol? Oynayalım. Oynamıyor. Aa, akşam oynarsın. Şimdi iş zamanı. Çocuklar, şabalar biriniz işe bir çıkıyor, akşam oynarsınız. <laughs> i̇şe çıkıyorum ben. Ya. Ama biraz oynayıp da öyle mi gitsem acaba? Abi. Doğru işini! Hala! Bu sıcakta mısır sattırıyorsun bana. Herhalde kışında dondurma satarım. Hele, <laughs> hele! <laughs> <laughs> Ben nesiniz hava hobob, hababal olsun. Geldi. Evet. Yani. Ee, e, ekmekleri getirdim hadi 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 teyze. H ta ta tam 20 tane. Neden geç kaldın oğlum? O 20 diyene kadar bir saat geçmiştir de ondan. <gülüyor> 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 hadi be sen sen kendi işine bak. Patlak mı mısır mısırcı? Tabii ya. Benimki patlak özel teşebbüs. Senin gibi başkasının kamyonetiyle ekmek taşımıyorum. Şuna bak, hakiki mesafesi Siz Sesimem. Sen asıl benim kamyonata bak, dedi Zeynep! Bana bak! Akşama meyhanede buluşuruz, değil mi? Tabii! Ha kafaları çekeriz! Hala idare et! Çekelim ya, anasını satayım! <gülüyor> <gülüyor> Aa, Allah! O ne? Ne o? Şuraya bak, Pemra! Ah, nerede o günler Hikmet Hanım? Çocuklara bakmaktan denize gidecek vakit mi kalıyor? <laughs> Ayol hala sıkılmadı mı bu çocuklardan? Onlar benim kuzucuklarım. Sıkılır mıyım hiç? Desene sen cenneti garantiledin. <laughs> Hadi kızım yürü gidelim. <laughs> Oğlum, sen istersen git ha? Olur mu seni bırakıp gider miyim hiç? O zaman ben gidiyorum. Nereye? Denize. Başla da şimdi denizinden. Mısırları ben mi satacağım? Olur sevgili alacığım. <laughs> i̇şte araba, işte mısır. Mısırlar iki çeşittir. Hı. Patlamışı var, sütlüsü var. Tuz ekmeden sakın verme ha. Kes. Yo kesmeden vereceksin. Oğlum sen kes. Ben de kesemem hala. Bana bak. Sen şimdi suzu bir şey çıkacak mısın ha? Doğru, ben susup işe çıkıyorum. <laughs> hadi Mısır! Patlamış Mısır! Sütlü Mısır! Deli oğlan! Aklı fikri Pemra'da! <laughs> Herkesin aklını taktığı biri vardır Adile teyze! Ah! Ah! Sen de mi Pemra'ya takıldın yoksa? P pembe Pemra kim? Adile teyze! Aaaa! Aaaa! Ya kim? S, s söyleyemem! Hadi, hadi, hadi Adile teyze! Aaaa! 好哇，好哇，好哇，好大爷，啊 Hadi. Mısır var, taze taze! <laughs> Sütlü mısır! <laughs> Sütlü tüm <laughs> tüm <da. gülüyor> Aman! Hoppa! Ah. <laughs> çok de açtı. Açtı. <laughs> Ana, deniz anası. Aa! Ne işin var senin burada? <laughs> şimdi ben sana göstereyim. Eyvah, şimdi yap Seni gidi seni. Ana, ne şey söyledin? Yeter artık, yeter. Burada da mı karşımıza çıktın? Kim Bırak peşine? Bırak peşini. Bırak. Niye? Niye Aa, şimdi ya, şimdi ben sana göstereyim. Dur, sen görürsün. Ah, ben sana neler